Nereden hatırlıyorsunuz ziyaret
Mustafa Zeybek var ya, Mustafa tamam.
Ha, ha.
Benim şey ya.
Ha, tamam tamam.
Geçen geldik de oturduk ya burada.
Ha ha, tamam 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 tamam. Oğlum.
Onun torunuyum ben.
Oğlum kimlerden?
Ben Gödece'nin Ahmet'in torunu.
Kötü Ahmet'i iyi tanırlar.
Yalçın.
He?
Halil Yalçın mı?
Halil Yalçın benim de asker arkadaşım da.
O be.
Hmm.
Jandarmaydık. Jandarmada beraber Halil Yalçın benim asker arkadaşım da 2,5 sene, 30 ay.
Allah Allah.
30 ay askerlik yaptık. Ondan sonra bir kurak yani İstanbul'da çıktık mı karşılaşırdık, böyle şey muhabbet yapardık. Bir 6 ay böyle 6 ay kurs gördük yani orada eğitim yap. İstanbul'da Maçka'da.
Ha, Maçka.
Maçka'da. Oradan Ramazan karıştı böyle, Ramazan şeri karıştı. Oruçlar dediler, böyle dediler. Ayrısına yani gece yemek çıkacak dediler. Ondan sonra ama eğitim devamlı olacak dediler. Şimdi memleketin oruç tutmayan da oruça niyetlendi galiba. Yazıldılar, hep yazıldılar.
Ha, oldu.
Kimisi öğleye kadar tuttu, kimisi akşama tuttu. Ama devam ediyor galiba. Yani sağa dön, sola dön mesela.
Ha, iyi.
O zaman çok eğitim vardı. Yine de vardır da. Ondan sonra eğitimde şey 20 kişi kaldı galiba. Anla. Bir hafta böyle devam edince. Ha, şimdi tutacağından tutmayacak ayrıldı dediler. Oğlum bizi şişeceğim sana götürdü. Bir Allah rahmet eylesin ölmüştür ya. Orhan başımız vardı, binbaşı. Şeye götürdü beni bize. Terefiye.
Vay be.
De ileride şeye. Orada topla yine gene alır gelir de Orhan başım nur içinde yatsın. Böyle askerlik yaptık. Oradan sonra hani Hasan'la Halil Yalçın bir kura çekti. O Ankara'ya düştü. Ben Aydın'a gittim. Aydın'da o 2 senede Aydın'da askerlik yaptım.
Ne yapmıştır Aydın?
İncirlova, ondan Germencik, burada asker, onlara jandarmaydım ben.
Oo.
Kaç ay?
30 ay, 30 ay, 2,5 sene.
30 ay. Hmm.
2,5 sene. Burada 2,5 sene olunca izine geldim. İzine geldim. Gittim bir sene daha yaptım geldim. Gittim bir sene. Velhasılı cezaevleri bekledik. Ağır ceza. 1933 doğumluyum.
33.
33.
Eski ya.
1933. Ondan sonra Ömer de, Gargalı Ömer de hep yaptı benim. Ömer amcam beraberdik yani.
Ha, evet.
Ömer amca yeni öldü daha. Bu benim oğlan yaptıydı.
O
Sereye. O Tavşan'a giden Emet'teydi.
Hoca. Hoca.
Su vereceksin. Ter, şeyden su, hortumdan su geliyor. Sonra şöyle geldim lan hocam. Sabahtan biraz şey ettim şurada da patates çiçekleri bak belledim buraya. Patates şöyle patates gibi de şöyle gül açıyor böyle.
Hmm.
Sizin köydeki evin önündeki gül var be.
Ha.
Ne yedi viran gül. Çok güzel.
Bizim mi?
Ha, sizin.
Ha.
Allah bir güzel o. Hoşuma giderdi oradan. Oradan benim Kocaman Halil benim enişte olur Kocaman Halil.
Ha.
De bana Adana evli de.
E açılacak.
Senin annen ben orada şimdi şeyde ben de şöyle dop geliyordum yani aşağıdan.
Balıkesir'de.
Hacı amca dur dur. Dur. Para bozu vermiyor bana dedi. Bozu ver dedim ben. Sen kimsin? Ben Gödeci Ali'nin hanımıyım dedi.
İnşallah.
Oo, dayını gördüm de.
Ha.
İyi de.
<laughs>
Fotoğraf çektim mi bakalım bakalım ya.
Ha.
Ha çekiyor çekiyor.
Çek.
Çekilen bir de üçümüz çekilen be.
He.
Ha.
Valla şöyle. Çektin mi?
Ha.
Bakalım bakalım.
Görebiliyor musun?
Fiyakayı severim ben de.
<laughs>
İyi. Allah'ım da söyle. Aptal canım ben de.
Ha.
Kur'an okuyacağım.
Ha.
Oturun bak be.
Hı.
40 yılda insanın bir kişi, bir kuş bir tane bir seferde kurarmış. Ya o kuş ölürmüş ya o dal kururmuş. Siz 40 yılda benim yanıma gelmişsiniz. 40 yıl ya benim de böyle hatırımı saymışsınız, benim ziyaretime gelmişsiniz. Ayaklar gelir adım başına sevap kazanınız, giderken de günahlarınız dökülecek.
İnşallah.
İnşallah.
Günahlarınız dökülecek böyle hazan yaprağı gibi günahlarınız dökülecek.
Tamam.
Ondan sonra geçen almış, internete vermiş. Böyle bir yayın yapmış. Ben de çocuklukta ne yaptın? İşte şunu yaptın, bunu yaptın, anlattım biliyor musun? Böyle ben onun öyle burada şey olduğunu biliyorum, daha az, daha şey dedim. Benim torunum da okuyor. Onlar demişler, deden yana gidelim. Deden küçükten nasıl çok kocamana kadar alam demişler o tarafa.
Anlatırız.
Onlar Allah geçen bana şeysi yolladı, mesaj şey anla. Allah işte çocuklukta şöyle ben Sülye dedik evvelde biz. Sülye'de Sultan Ahmet vardı, yaşlandı öldü.
Hı.
Onlar okuma gelirdi. Babam benim değerli bir hocaydı. Değerli bir hocaydı. Sabah namazını kıldık mı? Sabah namazını kıldık mı? Böyle döneriz pencereye. Şöyle peştahımız vardı. Ondan sonra ağabeyim, iki tane ağabeyim var. Ağabeyim bu arada, büyük ağabeyim, ortanca orada. Ben böyle. Bir de anam da sabah namazını kalktı mı, biz o şeyde namazı kıldık mı evde oluyor bu. Anam da bizim dombaylar vardı. Dombaylara bakmaya giderdi. Dombaylara bakmaya giderdi. Anam Neyse babamın ders veriyor galiba. Önüne varıyor. Böyle ufak peşte var. Ondan ya bakalım Ali gel bakalım varıyor. Sen git. İbrahim gelsin. İbrahim varıyor. Ondan sonra böyle böyle sıra bana geldi galiba. Bana. Sıra bana geldi. Ben deyiveriyor. Yapamıyorum. Ça ça ça. Dövdü beni bak. Ondan sonra ağlamadım. Ağlamadım. Allah'ım dövünce ağlamadım. Anam dombaylara bakmak geldi. Damdan geldi. Orada galiba bir de eski zaman ya galiba çorba pişirecek de tarhana çorbası yiyeceğiz. Neyse Ali'ni dövmüşün yanım dedi. Ali'nin zamrı bozuk dedi ya. Anam öyle deyince ağlama başladım. <laughs> Yani adam neden deyiverin dedi. Güzel deyiversen döveceğini dedi falan. Ya bizim bunu işte bak bunlara hadi kalk dayı siz tartışma. İşte bunlara nur içinde yatsınlar. Babam da benim için çalışmış. Anam da benim için çalışmış. Ben onları her gün okuyuyorum. Evet. Arkandan hayırlı evlat yetiştirmek için ne de dua edecek bir hayırlı evlat. Hayırlı evlat. Hayırlı evlat yetiştirin mi? Önünde de şey dedim, ben 9 tane çocuk var. 9 tane, 7 tane kız, 2 tane oğlan. Bir karıdan. Bir karıdan.
Maşallah.
Bir hanımdan Allah nur içinde yatsın. Hanım daha bana asık suratla şöyle, şöyle dememiştir. Koca kızıydı. Orada hoca kızıydı. Ondan sonra ben aslında şimdi bir tanesi öldü Allah rahmet eylesin kızdan. 6 tane sağda 7 tane kız vardı, 2 tane oğlan 9. Oğlanları okuttum. Kendim şöyle Bahattin Hoca'ya kendim okuttum. Mustafa Hoca'ya kendim okuttum. Kendim babam beni okutu ya ben de onları okuttum. Ondan sonra velhasılı bak şimdi Bahattin'in de sesi güzeldir yani köyde sen dinliyordur.
Biliyorum. Evet.
Bahattin Hoca'nın sesi güzeldir.
Güzel biliyorum. Evet.
Ondan sonra ötekinin de sesi daha ondan üstündür.
O en güzel o.
Ha, Şekerlik Camisi'nde, Tavşan'da.
Şeker.
Şeker Camii. Ha.
Ha, Şekerlik Camisi'nde.
Biliyorum o zaman.
Benim 9 numara o. Ama Allah'a yalvardım. Kız oldu, oldu. Bir tane oğlan oldu. Kapı arası değil mi? Görüşmene geldi.
Ha.
Ondan sonra oldu, oldu. Ya Rabbi bir daha oğlan ve de 2 tane olsun. Yarış yapsınlar. Ben babama, ben ağabeyimden ne yapacağım? Ağabeyim, ben ağabeyim bir yarış yapsın. Ben ondan ne yapacağım? Ben ondan ne yapacağım diye yarış yapsın falan. Bir de Mürşid-i Mütehelli geçti elime. Mürşid-i Mütehelli bunda diyor, yalvarıyor. Ya Rabbi bana bir oğlan evladı ver. Bana bir oğlan evladı ver. İsmine en sevdiğim Muhammed ismini vereceksin. En sevdiğim Muhammed ismini vereceksin. Ondan sonra ben de yalvardım. Namaz kıldım sabah yalvardım. Allah da bana bir oğlan evladı verdi. Ondan sonra Mustafa'ya. Ondan sonra ben de okuttum onu. Muhammed Mustafa'dır o. Muhammed Mustafa yalnız küfür müfür adalet diye levh-i mahfuzda Sabah ezanı okudum, yanık ezan sesim vardır benim. Sabah ezanını okudum bundan sonra. Ya Muhammed Mustafa, ya Muhammed Mustafa. Kamat getirdim makamla. Ya Muhammed Mustafa, şimdi Muhammed Cafer, yalnız Mustafa ismini geçiyor. Yalnız Mustafa. Ondan sonra inşallah iyidir. Ya, torunlara da yalvarıyorum ya Rabbi benim neslime cehalete kardırma. İleriden gelme benim. Dededen, babadan takapla vardı.
Biliyorum. Ha.
Takapla benim has amcamdır.
Hmm.
Takapla Mustafa'dır. Tabi böyle sakat, yenileri tanıyor.
Türk soyadı.
Öztürkleri tanıyor.
Ha.
Ondan babaları vardı. Ondan babalara. Orta camide çok hocalık yaptı o orta camide. O da ben çocukluğumda canım.
Hmm.
Onlar çok hocalık yaptı orada. O şey, sen o şeyleri tanırsın galiba. Mehmet Ali'ler vardı şeyler. Akçaman'dan Mehmet Ali, onlar da okumuşlar. Sonra Alfetler Said amcamdan okumuşlar. Böyle o zamanlara.
Hmm.
Böyle mektebe toplanırlar. Mektepte hocalar eskiden okudurlar.
Sen katip miydi belediyede?
Ha, katip de.
Biliyorum biliyorum.
Said.
Onu.
Ben asıl senin ismin neydi dedi.
Benim Tuna.
Ha?
Tuna Nehri var ya, Tuna Nehri.
Senin?
Tuna.
Celalettin.
Oo, Celalettin.
Celalettin.
Celalettin ey, vallahi şöyle baktım da. Şimdi soyulma diyorlar biliyor musun? Geçen bana bir telefon geldi.
Ha.
Özel telefon numarası. Özel telefon numarası. İşte şöyle de böyle de falan. Ondan sonra yanına varırım ben falan bir şeyle. Ben de benim oğlan var torun şeyde Turgutlu'nun köyünde imam.
Hmm.
Bahattin Hoca'nın oğlu.
Ha.
Bahattin Hoca var ya orta mahallede.
Orta mahalleyim.
Onun oğlu. Ondan sonra usandım ben. Ya benden şaka yapıyor sanıyor. O da şaka yapıyor. Ya Mustafa şey Yunus Burus falan yanına bir yapacağım bakalım işte sürpriz yapacağım falan diyor. O da Yunus gibi konuşuyor galiba. Onu. Baktım Yunus'un sesi olmadığı anladı. Hemen şey etti, kapattı. Açık durdu yine çaldı, açtı. Neyse, açık durdu, 3 sefer aradı. Vallahi dedim bak gari tadını kaçırdın. Sen Yunus değilsin. Jandarma haber veriyorsun dedim bak. Hemen dınk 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 kapattı hemen şey etti.
Oh.
Şimdi hemen siz çıkıverince ya bunlar dedim ya <laughs> şimdi biz şeyden geliyoruz, kaymakamdan geliyoruz. Biz işte görevliyiz. Ben şurada da şey gördüm ya gari.
Ha, o.
Ha, görevli
Ha.
sahtedir bunlardır.
Hiç öyle şeye itibar etme mi?
İtibar etmiyor. Ben 89 yaşındayım bak.
Ay maşallah.
89 yaşındayım. 89 yaşında Lisanımda bozukluk yok da abi. Dengem yerinde.
Çok iyisin sen maşallah.
Dengem yerinde şükür.
Hafızan da iyi.
Ha, hafızam da iyi.
Geçen sene görüştük sen de biz mesela.
Ha, tamam.
Unutmadım mesela bak.
Ha, sen ben.
Ben unutmuştur diye geldim Allah var.
Ya şimdi bak, onlar dört kardeşler, beş kardeş. Ha, Zeybek Abdullah, Zeybek Abdullah, Zeybek Hasan, Zeybek Rımızan, Zeybek Rımızan bizim eniştemizde, benim eniştem.
Onlara bak biliyor. <laughs> Ramazan'ı biliyor, Hasan'ı biliyor da ben Abdullah'ı bilemedim.
Abdullah kelle yakasındaydı.
Ha.
Kelle yakası, şeye,
Önce vefat etmiştir o.
evvela vefat, onun çocuğu, çoluğu çocuğu olmadı onun.
Ha.
Çoluğu çocuğu.
Ha.
Evet.
Senin kaç tane çocuk var?
Benim 3, Allah bağışlasın 3 tane.
Maşallah, maşallah.
2 oğlan bir kız.
Oo, iyi, iyi, iyi. Şimdi padişah geziyormuş şöyle, onu da anlatıvereyim de. Padişah şöyle seyahate çıkmış, şöyle seyahate çıkmış. Ondan sonra bakmış bir koyun çobanı görmüş, ufak, 6-7 yaşlarında çocuk. Ondan sonra bakmış, oğlum, yani çocuğun yanına sokulmuş padişah, askerle falan böyle varmış. Ama İsmini demiş Muhammed, Allahümme salli ala Muhammed. İsmini de çözermiş. Muhammed, Muhammed'in ismi demiş. Mehmet ismi Muhammed. Oğlum, İslam'ın şartı kaç? 5, imanın şartı kaç? 6, Hüsnü farzını, teyemmüm farzını, 32 farzını hepsine sormuş, bilmiş çocuk. Ondan aferin demiş, sana demiş, para veren demiş. Onun padişah olduğunu bilmiyor. Amam demiş ya. Neden amasın oğlum? Bana anam babam beni sıkıştırırlar, döverler. Nereden çaldın, nereden buldun derler. Ben amam demiş. Padişah et dersin demiş. Oo, siz padişah mısınız? Evet. Padişahlar böyle az para vermez. Çok para verdiler. Anamı babamı kandıramam yine. Anamı babamı çok, padişah olduklarını çok para verler demiş. Ondan çıkarmış bir kısım sarılayarak galiba.
Tamam.
O zaman altın düşmüş paralar.
Altı.
Veriyor. Ondan sonra yola şöyle giderken bir dere değirmenine rastlıyor padişah. Seyahat yapıyor galiba. Orada bakıyor bir dere değirmeninde birisi uğraşıp duruyor, şey edip duruyor. Ondan sonra selamun aleyküm, aleyküm selam. İşte dünyalık, işte un değirmenden şu kadar, undan ne kadar ekmek çıkar, şundan şunu kadar falan çatır çatır söylemiş. Tamam dünyalığı biliyorum, bir de ahirete çevir bakalım demiş. İslam şartı kaç? 10 demiş. İman şartı kaç? 20. Aa saç dedi. Yakala şunu demiş askere. Ben bunu sarayın ön yanına gideceğim. Sarayda bunun cezasını vereceğim demiş. Sarayda. Ondan sonra ulan neyse koyun çobanı da yakınmış yani çocuk. Ondan sonra ama o da bakmış onu bağlıyor askerliğin içerisinde. Ellerini bağlıyor. Götürecek hale. Çocuk da çekilmiş gelmiş bakmış askerliğin içerisinde bir sivil var. Bakmışmış babasıymış orada. Değirmenci babasıymış.
Hemen padişahın yanına varıyor. Padişahım, bu benim babam oluyor. Babamı nereye götürüyor? Oğlum sen bak 8-9 yaşlarındaysın. Sen İslam'ın şartını, imanın şartını hepsini biliyorsun Müslümansan. Baban hiçbir şey bilmiyor. Baban alıp gideceksin, cezasını vereceksin demiş. Padişahım demiş. Sen demiş, babamın suçu yok onda demiş. Sen demiş cezasını vereceksen babamı, dedemi mezardan çıkarıp geleceksin de dedemi cezasını demiş. Dedem okutmamış demiş. Bak Hasan.
Hadise.
Öyle.
Dedem okutmamış. Babam cahilin kıymetini bilmiş, zorluğunu bilmiş. Beni babamı tuttuklar hocadan okuttum ben demiş. Hocayı yolladı bana. Oku dede, okudum demiş. Padişah bir düşünüyor, tamam. Govey. Govey diyor.
O anne.
Babasını kurtarıyor çocuk. Şimdi Müslümanlık böyle okuyacağım. Ben işte çocuklarım deminden bahsettim ya. Büyük olanı kendim okuttum. O küçük olanı kendim okuttum. Kızlarımla okuttum. Kızlarım 7-6 tanesi şimdi tarlada. Evlendi, everdim. 9 tane düğün ettim ben. Hiç deliksiz. Benim emekli maaşım yok. Bak. Valla emekli maaşım yok. Ondan sonra hocalık yaptım işte. Ücretinden. Yani Çaltılı vardır, ondan sonra demir bilek vardır, tavşan taraflarında.
Ha.
Köpürcek vardır, şapçı köpürcek, şapçı vardır. Buralarda hocam işte ben bir fiyat isterim, fiyat iste. Buğdayla. 30 kilo ver derim mesela. Onunla 25 kilo verir. Ya hoca, ya ben daha fazla kaldı. Şey derim. Ulan elini kaldır, elini kaldır, tamamdır. Elini kaldır, bir dua yaparız. Bir sene ona orada gari yemem falan verirler tabii.
Ha.
Orada şey, harman geldi mi hakkımı topla gelirim böyle. Hocalık yaptım.
Maaşsız.
Maaşsız. Ondan sonra işte
Maaşlı olaydı emekli olurdun sen ya.
emeklilik yoktu. Ondan sonra bak şimdi kendime şey dedim, benim emekli maaşım yok. 9 tane düğün ettim. Şu evi yaptım. Şu evde kıçım çıktı. Bu ev benim. Üstünde İbrahim duruyor. Ondan sonra benim ağabeyim oğlu.
İbrahim kim? Abin o.
Ağabeyim oğlu.
Yeah.
Neyse Allah benim önümü açmadı yani şey. Allah bir sefer hac farzı yaptım geldim.
Oo.
2004'te. 2011'de de öbür evladım geldi. Öbür evladım geldim. Hala da yaşıyorum da 89 yaşında da Allah'ım bize ev Hicaz'a gitmeden gözlemle gözle zor görüyordum yani.
Ne güzel abi. Uzun ömür.
Hicaz'a vardım geldim. Allah benim gözümdeki katarakları sildi. Ev göz ayağındaki o direkleri görüyorum şimdi.
Ya
Kur'an-ı Kerim'e gözü sokuyor, Mevlid gözü sokuyor.
Allah.
O seni o zaman net görüyordum yani şey, dumanını görüyordum Hicaz'a gitmeden. Şimdi elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Hepsini aldın değil mi?
Evet. <laughs> Ve
İnternete verecek adam
neydi?
Osman Hoca oğlu Ha, Ali Hoca. Bak, ağabeylerim hocaydı benim. Ondan sonra ağabeylerim, iki tane ağabeyim vardı. Osman Hoca, Hüseyin Hoca, amcam vardı, o da hocaydı. Babam da hocaydı.
Oğlanla hoca, torunla hoca.
Oğlanla hoca, torunla hoca. Bizim soy ismi gelmeden Molla Ali Oğulları diye yazılıyormuşmuş. Molla Ali Oğulları. Bizim babam amcama Öztürk vermişler. Karşı kuturuş. Babama da Vural vermişler.
Bravo.
Vural. Şimdi bir anadan bir babadan doğma ve soy ismini ayırıyor. Oralarda ben de Dereli'de de imamlık yaptım ben.
Filmmiş vallahi.
Bunu mu?
Hmm.
Çeşme, Çeşme.
Çeşme ellerden beri Kavakpınar derlerdi.
Kavakpınar.
Ne oradaydı o kuyu böyle şeyde. Batılışta. Ondan sonra sen bilirsin. Ondan sonra eskiden talmal yıkanıyordu. Buğday yıkanıyor, kurutuluyor, değmeni, kara değmenleri gizliyor da. Vallahi dedim bak şey diyorum, bak şu bu betullara su kuşları var. Kurbağalar, yılanlar, onlar ya, ayağında başka akar su yok galiba buradan başka.
Ha. Onlar da faydalanacak değil mi?
Onlar faydalanacak, onlar.
Faydalanacak. Hmm.
Yani yılanlar geldiler, şikayet ettiler, kurbağalar geldiler şu eve. Ya, geldiler bana şey diyorlar yani. Şefat. Hemen niyeyse şey yapmadım. Kaymakam bulamadım. Kaymakam Bey, bu asırlardan beri bizim çeşmemiz, bu benim evimin altından geliyor falan. Bunu almadan git de Doğru dediğimiz bir alan var ileride. Ya iki başlığın altında da kovan bu var derler. Ondan sonra oradan al dedim. Ondan kaymakamı da bulamadım. Velhasılı Allah gari bunu götürdüler. Ondan sonra yazın buraya kurutuyorlar buraya. Dere dere şey oluyor. Yılanlar, çıyanlar var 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 böyle kurbağalar öteledi. Ondan sonra şey derler, yılanlar böyle çıyanlar, su kuşları oradan faydalanıyorlar. Suya şeyler.
Su nereye gitti? Nereye gitti su?
He?
Su nereye gitti?
Kurudu.
Suya boruya aldılar şimdi, boruya. Bu dereye akmıyor gari.
Oradan. Ya başka yere gidiyor.
Şimdi yani gördün ki şimdi akıyor da. Bundan sonra şuradan dereye aldılar.
Hmm.
Tepeye Osman Efendi varmış.
Sen babam.
Osman Efendi. Moleler biliyor. Moleler biliyor.
Hı.
Onlar da akraba. Yağcıların evinin altında medrese var. Osman Efendi'nin kabrini oraya gömmüşler. Ona ya Osman Efendi'nin ondan sonra büyük bir zatmış.
Kimin?
Anam falan ondan okumuş yani.
Hmm.
Annem vardı. Osman Efendi'den okuduk derdi. Neyse velhasılı köyde iki tane medrese varmış. Biri aşağı mahallede, birisi yukarı mahallede. Ondan sonra bunlar keramet sahibiymiş. Bir de Ümmet Efendi varmışmış. Ümmet Efendi denilen zat keramet sahibiymişmiş.
Hmm.
Keramet. Mesela zamansız keramet sahibi demek, yani zamansız mesela şimdi üzüm can istiyor.
Zamansız üzüm gelirmişmiş.
Hmm.
Mesela zamansız şu şey diyor.
O
Bu keramet sahibi demek o.
yani,
Allah tarafından. Böyle bir ümmet, sizin benim yanıma geldiğiniz gibi Ümmet Efendi'ye ziyarete gelmişler iki adam. Gelirken ah bir karpuz olsa da yiyecekti demiş. Giderken adam birisi. Birisi de demiş ah bir üzüm olsa da yiyecek demiş. Zamansız. Ümmet Efendi'nin yanına geliyorlar, ziyarete geliyorlar.
hmm,
Ümmet Efendi ondan sonra onların üzüm isteyene üzüm koyuyor. Zamansız.
hmm.
Karpuz isteyenin önüne karpuz koyuyor. Keramet sahibiymiş.
Evet.
Yani pencere açıyor, onun önüne koyuyor. Yani birisi bu, bir de Hacı İbrahim Efendi varmışmış. Talebe okudurmuş böyle. Talebe okudurken de 60-70 tane, 100 tane talebe okutuyormuş. O zamanlara böyle okullar yok. Aynı okulun temsili geldi yani.
O derenin şeysi mi? Derenin dedesi mi?
He denen dedi. Hacı İbrahim Efendi varmışmış. Bu adam talebe okudurken talebenin birini severmiş. Yani çok, çok tutarmış yani.
Hmm.
Severmiş. Hocam sen ayrılık yapıyorsun derlermiş. Ya bunu çok seviyorum. Bizi sevmiyor. Bizi de az seviyorsun. Bunu sevdiğini belli bildiriyorsun buna. Ya oğlum hepinizi birden seviyorum falan dediyse de kaldıramaz. Gidin o zaman demiş bir aydan kuş tutun gel. Bir aydan kuş tutmuşlar gelmişler.
Hmm.
Hadi demiş. Bunu Allah'ın görmediği yerde bunları kesin gel. Allah'ın görmediği yerde kesin gel. Kimese gururlukta kesmiş, kimese damda kesmiş, kimese o sevdiği talebe dire almış gelmiş. Ne yaptı? İşte Allah'ın görmediği yeri göremedim ben Allah'ım. Hocam. Oramadım Allah görüyor, oramadım Allah görüyor, oramadım. Sen, şimdi sizin buraya geldiğinizde Allah yazıyor yani. Siz, hiç şey yok.
Evet.
Soluğu soluğu da salıyor. Gördünüz mü demiş. Ben bunun ameli çok üstün olduğundan, sizin ameli, bunun sizden üstün olduğunu ondan seviyorum demiş. Ona böyle hocalar varmışmış bizim Sülyebala'da.
Evet.
Türkmen devesi varmış. Onlar her sene hayır yaparlardı.
Hı hı.
Onları şey derler. Ondan sonra ben de giderdim yani böyle mevlid okuverdik.
Hı
Mevlid, gel hocam, hocam mevlid okuver derlerdi. İşte benim oğlan orta camide ya galiba.
hı.
O geldi mi ben de götürdü. Ben hani, bak bu yasaklar olunca galiba bunlar da tabii yapılmıyor.
Hı. Bir de
Ona okurlar. İşte Ayvalı'da da var bir Ahmet'te de. Onun da türbesi var.
hı
İşte büyük bir yerlerde böyle ulemaları şeylere şey derler. Hani böyle bir anılsın, ziyaret edilsin diye oraya bir
hı.
Ayrı tabi bir yere defnederlermişmiş.
Hı.
Ondan sonra ben Türkmen tepesine ben çıkmadım ya. Böyle bir düzlükmüş. Orada dede varmış.
Gördüm ben bir tane.
Sonra Köpürcek tepesi var. Şurada. Şu Köpürcek tepesi var ya.
Hı.
Orada da vardı böyle bir şey. Orada da varmış dede derlerdi.
Hı.
Babasından konuştum.
Hı hı.
Selam var. Sana iyi tanıyor seni. İyi biliyor de.
Evet evet.
Bize soranlara, bize şey edenlere selam götürün.
Aleykümselam.
Ben bir de şöyle oturayım.
Aleykümselam. Ha.
Allah, o lan falan. Burnundan su getiriyorum ben dereden.
Hı hı.
Ondan sonra şöyle suların. Ondan şurayı da çevirdik bak. Burada zebze yapacağız. Ondan sonra buralara bak ne güzel. Şöyle çek bakalım ya. Hocanın şeysine. Yaşadığı yeri gör. Gör bakalım ya.
Hadi görüşürüz. Hayırlı günler diyeyim.
Hadi güle güle. Hadi o.